Ve vermeye devam edeceğiz. Fakat terör örgütü yeniden silaha, şiddete, baskıya, kan dökme yoluna başvurarak bizim arzu ettiğimiz çözüm yolunu kapattı. Geldiğimiz noktada artık elinde silahı, molotofu, yüzünde maskesi olan herkes hukukun ve güvenlik güçlerimizin mukabelesini, milletimizin buğzunu ziyadesiyle hak ediyor demektir. Elinde molotof varsa bu bir silahtır. Dolayısıyla güvenlik güçlerimize silah kullanma yetkisini verir. Bu yasanın gereğidir. Bu saatten sonra devletin ve milletin razı olabileceği tek çözüm terör örgütünün tüm faaliyetlerine son verip silahlarını bırakmasıdır. Dünyanın her yerinde silahlı bir güce sahip olma ve gerektiğinde bunu kullanma yetkisine sahip tek kurum devlettir. Devletin güvenlik güçleridir. Terör örgütünün silahları ya devlete teslim edecek ya da üzerine beton dökülüp bir daha kullanılamaz hale getirilecektir. Artık bunun dışında konuşulacak, görüşülecek, tartışılacak hiçbir şey yoktur. Devlet de, millet de bu meselede üzerine düşeni ziyadesiyle yapmıştır. Gereken sabrı ve fedakarlığı göstermiştir. Silahların gömülmesi, terörün durması, ülkenin yeniden huzur iklimine kavuşması konusunda somut adım atacak olan terör örgütüdür. Değerli hocalarım, terör örgütünün silah bırakması konusunda en büyük görev bölgede yaşayan halkımıza düşüyor. Geçtiğimiz günlerde Şemdinli'de olduğu gibi bölge insanı terör örgütüne karşı tavır koyar. Devletin ve güvenlik güçlerimizin yanında yer alırsa bu mesele süratle çözüm yoluna girer. Buradan bir kez daha ifade ediyorum. Çatışmaları başlatan, süreci bitiren, sabote eden terör örgütü ve onun uzantısı olan siyasilerdir. Örgüt bunu kendi açıklamalarıyla, üstlendiği eylemlerle açıkça ifade etmiştir. Ceylanpınar'da evlerinde uyuyan polislerimizi alçakça kurşunlayarak şehit eden örgütün ta kendisidir. Kaza var diyerek çağırdıkları trafik polislerini, olay var diye, yangın var diye çağırdıkları karakol polislerini hunharca şehit eden örgütün ta kendisidir.
Hastanenin acil servisinde nöbet tutan polisi kurşunlayarak şehit eden örgütün ta kendisidir. Karakollara, emniyet müdürlüklerine, lojmanlara, kamu binalarına fütursuzca saldıran, ambulanslara saldıran, silahla tarayan, bomba atan, roket atan örgütün ta kendisidir. Cami dinlemeyen, okul dinlemeyen, nitekim az önce rektörümüzün de ifade ettiği gibi üniversitelerimize, fakültelerimize varıncaya kadar bu adımları atanlar terör örgütünün ta kendisidir. Patlattığı bombalarla, rastgele açtığı ateşlerle masum çocukları, kadınları, otomobil sürücülerini katleden örgütün ta kendisidir. Yolları mayınlayan, kazan, kapatan, halkın günlük hayatını cehenneme çeviren örgütün ta kendisidir. Yollardaki kamyonları, otomobilleri ateşe veren, trafoları, telefon şebekelerini havaya uçuran örgütün ta kendisidir. Eylemler sebebiyle bölgede ticareti, turizmi, tarımı, hayvancılığı durma noktasına getiren, insanların ekmeğine kan doğrayan örgütün ta kendisidir. Örgüt yöneticilerinin bölge halkının hayatının zorlaştırılması için her türlü eylemin yapılması talimatı verdiğini bölgede bilmeyen yok. Tüm bunlar alenen ortadayken ısrarla çatışmaları devletin, hükümetin ve hatta akıl almaz bir şekilde şahsımın başlattığı iddiası dezenformasyondan başka, kara propagandadan başka bir şey değildir. Bu iftiraları dile getiren, yayan herkes, toprağa düşen her şehidin vebaline, dökülen tüm kanlara ortaktır. Şahsım başta olmak üzere hükümet de, devlet de yıllardır baskının değil, yaşatmanın mücadelesini verdik. Özgürlüğün, öldürmenin değil, yaşatmanın mücadelesini verdik. Bunun için yaptıklarımız ortada. Temel hak ve özgürlüklerde neler yaptık? Hepsi ortada. Bu ülkenin ayağa kalkması için neler yaptıklarımız ortada. Şayet bugün ortaya çıkan tablo için bir suçlu aranacaksa bakılacak olan yer Ankara değil, Kandil'dir. Sorumlular hükümette, iktidar partisinde değil, örgütün yönetiminde ve tercihlerini demokrasiden yana kullanamayan onların güdümündeki partide aranmalıdır.
İşte yaptıkları açıklama. Ne diyor? Biz gücümüzü YPG'den alıyoruz. Biz gücümüzü PKK'dan, PYD'den alıyoruz. Bu kadar açık. Bunu söyleyenler kim? Bakıyorsunuz o partinin eş başkanı bunu söylemeye cüret edecek kadar ortada. Vahşet ortada. Tablo ortada. Başka aranacak bir şey yok. Ülkesinin ve milletinin yanında, huzurunda, dağdaki teröriste araç yüklü erzak götüren, bakıyorsunuz o partinin bir milletvekili bayan. Tablo ortada. Güçlü bir duruş sergileyemeyen her parti, her medya kuruluşu, her sivil toplum örgütü de bu sorumluluğa ortaktır. Bizim bölgede yaşayan kardeşlerimizle en küçük bir sorunumuz yok. Bir televizyon programında düşünün, bana birlikte mülakatı yaptığımız arkadaşımız 400 milletvekili ile ilgili bir soru soruyor ve ben kendilerine ta 7 Haziran seçimleri öncesinde Kırşehir'de yaptığım bir toplu açılış töreninde 400 milletvekilini alacak bir partiyle yeni Türkiye, yeni anayasa kurulabilir, inşa edilebilir diyorum ve hemen tweetler başlıyor. Basında amiral gemisi olduğunu söyleyenler bu konuda başlıyor. Yani 400 milletvekili alsaydınız daha alıcı olmayacak mıydı diyor. Bu kadar hedef saptırma olabilir mi? Sen nasıl medyasın? Ondan sonra 10 dakika geçiyor, 10 dakika sonra kaldırıyorum. Ama önce zehri atıyor. Virüsü salıyor. Bu nasıl bir medyada dürüstlüktür? Ondan sonra kalk, biz aramızda toplantıyı yaptığımız zaman medyada dürüstlük ilkeleri bizim kendi ilkelerimizdir, bu değişmez. Nasıl dürüstlükse. Bizim demokratik hukuk devleti sınırları içinde mücadele veren her partiyle, her yapıyla hiçbir sorunumuz yoktur. Görüşlerine katılmadıklarımızla demokratik hukuk devleti sınırları içinde her türlü siyasi mücadeleyi verdik. Bundan sonra da veririz. 40 yıllık siyasi geçmişimiz bunun sayısız örneğiyle doludur. Biz de muhalefet yaşadık. Ama hiçbir zaman muhalefetteyiz diye ortalığı Şiddete hiçbir zaman mahkum etmedik. Şu anda yaşanan olaylar devletin, hükümetin ve şahsımın tercihi değil, tam tersine hiç arzu etmediğimiz halde karşı karşıya kaldığımız bir durumdur. Ben şimdi Bingöl Üniversitemizin rektörünü dinlediğimiz zaman demek ki üzerimize düşen daha farklı görevler de var. O zaman bunun gereği neyse bunu yerine getirmemiz gerekiyor. Bu adımı atmamız gerekiyor. Çünkü orada gerek hocalarımızın gerek öğrencilerimizin can güvenliğini koruma ile devlet sorumludur.